Burada şapel olduğunu düşündüğümüz bir yapı çıktı. Önünde doğuya bakan bir apsis. Ama tabii burayı açtıkça ve güney tarafına doğru yapıyı detaylandırdıkça bir apsise benzer yapı daha çıktı yan tarafta da ve de yapı muhtemelen büyük bir komplekse benziyor. Şu an tabii tam bir değerlendirme yapamıyoruz. Yan tarafında da yine mozaikli bir alanlar çıktı. Küçük mozaik parçaları ve yer döşemesine rastladık. Muhtemelen içinde şapel olan bir yapı, kompleks bir yapı olduğunu düşünüyoruz. Küçük şapel olduğunu düşündüğümüz yapının erken Bizans olduğunu büyük ihtimalle düşünüyoruz. Çünkü hem malzeme kalitesi hem duvar örgü teknikleriyle muhtemelen erken Bizans dönemine ait. Yapının devamı da yüksek ihtimalle ya erken Bizans ya Orta Bizans dönemi olduğunu söyleyebiliriz.
Yani e, Hristiyanlığa geçiş dönemi diyebilir miyiz bu döneme? Yani bu yapının Hristiyanlığa geçiş döneminde yapıldığını söyleyebilir miyiz?
Tabii doğru söyleyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz Roma İmparatorluğu pagan, yani çok tanrılı bir dine mensuptu. Roma'dan sonra geçilen Bizans döneminde tek tanrıya ve Hazreti İsa inancına inandıkları için tabii Hristiyanlık dönemi yapısı olduğunu düşünebiliriz. Bizans dönemi zaten bir Hristiyanlık dönemi. Şapeller de Hristiyanların zaten ibadet ettiği yapılar. O anlamda evet, Hristiyanlık dönemi diyebiliriz. Şimdi tiyatro kazılarının yüzde doksan, yüzde doksan beş civarında bitirdik. Yani tiyatronun artık çok da kazılacak bir yerin olduğunu söyleyemeyiz. E, tiyatronun etrafındaki işte o alanları kazıyoruz. Bazı e, kafamızda oturmayan yerler var. Oraları netleştirmeye çalışıyoruz. Ama onun dışında tiyatro alanının yüzde doksan beşini kazdık diyebiliriz. İşte bu şapel yapısı ve yanında devam eden kompleks yapının da ne olduğunu muhtemelen zamanla çözeceğiz.